Yazan Mustafa Mutlu. Seslendiren Semra Coşkun. İyi bir gemiden daha önemlisi iyi bir limandır. Ekonomi ve magazin sayfalarının en iyi malzemelerindendi genç adam. İyi okullarda okumuş, birkaç yabancı dil birden öğrenmişti. Babasının eski dostları sayesinde de Amerika'dan döner dönmez büyükçe bir bankanın menkul kıymetlerden sorumlu genel müdür yardımcısı olmuştu. Aslında kendisiyle ilgili her şeyin paranın mucizesi olduğunu bilecek kadar da gerçekçiydi. Birkaç kadeh atınca kendisini takdir eden arkadaşlarına abartmayın derdi. Benim babam Zülküf Atmaca olmasaydı ben bugünkü ben olamazdım. Maharet bende değil, babamın parasında. Kadınları çok severdi. Hatta belki tek sevdiği şey onlardı. Ama ben beni isteyen bütün kadınlara yeterim diye düşünmeyi öğretmişti ona hayat. Bu yüzden evlenmeyi aklına bile getirmemişti. İsmini bile bilmediği stajyer kızları tavlıyor, sosyetenin gözde bekarı olduğu için bir gecesi bile boş geçmiyordu. Bazı sabahlar yanında yatan kadını tanımadığı oluyordu. Paraya para demiyor, arabaların en güzeline biniyor, Ulus'ta bankanın kiraladığı boğaz manzaralı bir villada oturuyordu. Haftanın üç dört günü uğramadığı bir hizmetçiye, bir bahçıvana, bir de şoföre tahsis edilmiş bir villada. İstanbul'a döndüğü ilk yıllar nefes bile alamayacak kadar doluydu. Sektörde yıldızı hızla parlıyor, kadınların yakın ilgisini asla karşılıksız bırakmıyordu. Ülkedeki havanın değişmesiyle talibi olan kızlar da çeşitlendi. İktidarın yarattığı yeni zenginlerden biri hem başı örtülü kızına paralı ve eğitimli bir koca bulmak hem de sosyeteye girebilmek için resmen babasından istedi onu. Ciddi, ticari ve siyasi işbirliği önerileriyle birlikte elbette. Ama bu kadarı Zülküf Atmaca için bile fazlaydı. Oğlunun her şeyine karışırdı da evlenmesine asla. Bu hakkını bir kere kullanmış ve ağzı yeterince yanmıştı çünkü. Bir yandan da yıllar hızla geçiyor, genç adamın gençliğinden eser kalmıyordu. Uzun, lüleli saçları yer yer dökülmeye, özenle baktığı cildi, yaşadığı hızlı hayatın da etkisiyle lekelerle dolmaya başlamıştı. Dışarıdan bakıldığında artık bayağı kel, göbekli bir adamdı oğlu. Ama ne yazık ki bunun çok da farkında değildi.
Tamam, gemiyi en sağlam çelikten, en iyi tersanelerle yaptırmış, en iyi motoru taktırmış, en moda mobilyalarla donatmıştı da, fırtınada sığınacak limanı olmayan her geminin batmaya mahkum olduğunu da en iyi Zülküf Atmaca bilirdi. Hayırlısıyla şu sıpayı baş göz etmenin zamanı gelmiş de geçiyordu. Genç adam da aslında bu konuda babasından farklı düşünmüyordu. Ama o kadar çok kadınla o kadar kolay birlikte olmuştu ki evliliğe zaten hiç duymadığı güven iyice yitip gitmişti. Aşık olabileceği, kapılıp gidebileceği bir kadın çıkarsa karşısına belki evlenebilirdi. Bu konuda tek kıstası vardı. Öyle bir kadın olmalı ki uğruna işimi bırakabilmeliyim. O kadın vardı aslında. Yıllar önce Amerika'da okurken üç yıl boyunca aynı evde oturduğu Çinli kız. Güney Koreliydi ama Zülküf Atmaca ona Çinli damgasını basmıştı bir kez. Öyle de kaldı. Dünyanın dört bir yanından binlerce öğrencinin akın ettiği üniversitede belki de en sıradan kızdı Çinli. Bir kere en yoksullardan biri olduğu kesindi. Ailesi Kore'de yaşıyordu. Kız da yirmi dört saat açık bir kuru temizlemeciden kazandığı tezgahtar haftalığıyla yaşamaya çalışıyordu. Okula da para vermiyordu. Çünkü sınıflarındaki burslu üç öğrenciden biriydi. Aslında genç adamın gözü ilk günlerde Çinli'yi görmemişti bile. O, sarışın, mavi gözlü, Kuzey Avrupalı kızların peşindeydi daha çok. Hatta Norveçli bir sevgilisi bile olmuştu bir aralar ama kısa sürmüştü. Çinli'yi keşfetmesini ise türbana borçluydu. Farslı bir kız öğrencinin okula türbanla gelmesine diğer öğrenciler tepki göstermiş, okul yönetimine kızın uzaklaştırılması için baskı yapmaya başlamışlardı. Genç adam Türkiye'deki türban tartışmalarını hatırlıyordu ama Amerika'da böyle bir şey olabileceğini aklına bile getirmemişti. Sadece dindaş olduğu için Farslı kızla tanıştı ve mücadelesinde yanında olduğunu söyledi. Sonraki günlerde Faslı kızın yanında bir türbanlı daha peyda oldu. İşin ilginci, bu kız kesinlikle Müslümana falan da benzemiyordu. Resmen uzak doğuluydu. Üniversiteye gelirken Faslı kızın koluna giriyor ve başını onun gibi türbanla örtüyordu.
Bu kızın duruşuna, kavgacılığına, dünya görüşüne bayılmıştı. Çok güzel sayılmazdı. Oldukça da kısaydı. Ama gönüldü bu. Konmuştu bir kez. Soyadı Oh. Aileden gelen adı Eyun. İlk adı da Sun'du. Çok kısa bir süre sonra Sun, genç adamın evine taşındı. Çılgınca sevişiyorlar, çılgınca kavga ediyorlar, çılgınca gülüyorlardı. Öpüşürken dudakları genç adamın dudaklarının içinde kayboluyordu. Tatil günlerinde kısa turlara katılıyor, Amerika'yı birlikte keşfediyorlardı. Öylesine kaptırmıştı ki bu kıza kendini, bir ara vizeleri bile boşlamıştı. Sonra Sun'un dürtüklemesiyle toparlanabilmişti. Evet, galiba aşık olduğu tek kadın oydu. Babası ise onunla değil evlenmesini, görüşmesini bile yasaklamıştı. Bir daha duyarsam seni evlatlıktan reddederim tehdidiyle. Babasının evladı olmak çok da umurunda değildi. Ama kız çıkan tatsızlığı öğrenince ortadan kayboldu. Okulun öğrenci bürosuna sordu genç adam. Kızın Seul'e dönmek için çıkışını aldığını söylediler. İstenmemeyi kendine yedirememişti. Aylarca aradı. Hatta okulu bitirdiğinde Türkiye'ye dönmeden önce Seul'e gidip sokak sokak dolaştı. Amerikan filmlerindeki umutsuz aşıklar gibi elinde bir fotoğrafla girmedik dükkan bırakmadı. Sonunda Seul gecelerinden birinde günübirlik aşkı ve esrarlı vücutları öğrendi. Dağıttığını anlayınca da yenilgiyi kabul etti. Unutması zor olmuştu Sun'u. Belki de sırf bu yüzden böyle sorgusuz, sualsiz yüzlerce ilişkiye girmişti önüne gelen her kadınla. Yıllardır da aklına bile getirmiyordu. Ne zaman hatırlayacak olsa o akşama hızlı bir program koyuyor, sabaha kadar kendi bedeninden çıkartıyordu acısını. Sonrasına kalansa uyuşturulmuş bir ruhtu. Böyle bir gecenin sabahında yarı uykulu bir halde gitti işe. Kahvesini yudumlarken bilgisayarını açtı, elektronik postaları taradı üstünkörü. İngilizce, Çinli imzasıyla gönderilmiş elektronik postaya ilişti gözü. Konu kısmında lütfen oku yazıyordu. Heyecanla tıkladı. Evet oydu. Sun'dan geliyordu mesaj.
Sevgilim, sana haber bile vermeden ortadan kaybolduğum için bana kızgın olduğunu biliyorum. Seul'e gidip beni aradığını da. Ama ben o sıralarda Amerika'nın başka bir eyaletinde eğitimime devam ediyordum. Beni aradığından yıllar sonra tesadüfen haberim oldu. New York'ta bir aracı kurumda bölüm müdürüyüm. Sana yıllardır gizlediğim bir haberi artık vermek zorundayım. Bir kızımız var. Adı senin çok sevdiğin Deniz. on bir yaşında. Onu senden gizlememin büyük haksızlık olduğunu, beni asla affedemeyeceğini biliyorum. Ama ailenin birlikteliğimize karşı çıktığı o günlerde öğrendim hamile kaldığımı. Ne seni onlardan ayırabilirdim, ne de bebeğimden vazgeçebilirdim. Bu nedenle kaybolmayı seçtim. Kızımız seni çok iyi tanıyor. Yaptığımız, yaşadığımız her şeyi anlattım ona. Neden seni terk etmek zorunda kaldığımı da. Tabii, senden kaçmamın nedenini anlayabilecek yaşa geldiğinde. Bana önce kızdı ama şimdi kendisinin de böyle bir durumda aynı şeyi yapacağını söylüyor. Ve seni nasıl seviyor bilemezsin. Odasının duvarları senin fotoğraflarınla kaplı, benim çektiklerimle. Her gece uyumadan önce birlikte senin için dua ediyoruz. Yıllardır senin attığın her adımı internet aracılığıyla izledim. Türkiye'deki başarınla gurur duydum. Sevgililerinin fotoğraflarına imrenerek ve kıskanarak baktım. Seni bir an için olsun aklımdan, kalbimden çıkarmadım. Kapımızın zilinde bile adın yazılı. Adam okuduklarına inanamıyordu. Arkasına yaslandı, gözlerini ovuşturdu, yanağına tokat attı. Yüreği deli gibi çarpıyor, ellerinin içi terliyordu. Sabırsızlıkla okumayı sürdürdü. Aslında sana hiç yazmayacak, böyle bir şoku kesinlikle yaşatmayacaktım. Ama ne yazık ki sevgilim, kızımız bir ay kadar önce oldukça ciddi bir kaza geçirdi. Okul servisi bir kamyonla çarpıştı ve Deniz yatağa bağımlı hale geldi. Genç adam bayılmanın eşiğindeydi. Nefes almakta zorlanıyordu. Kravatını gevşetti. Bir aydır ağzından tek kelime bile çıkmıyordu. Söylenenleri anlıyor ama yaşadığı felakete isyan duygusuyla konuşmayı reddediyordu. Dün sabah uyandığında gözlerimin içine baktı ve "Babama haber ver" dedi. Takdir edersin ki bunu reddetme şansım yoktu.
Olamaz diye bir çığlık koptu beyaz ışıklı müdür odasında. Adam sarsılarak ağlamaya başladı. Ayağa fırladı. Kitaplıktaki bütün plaketleri, aksesuarları, kitapları, dosyaları yere fırlattı. Büyük bir gururla çerçeveletip duvara astığı diplomasını alıp parçalara ayırdı. İçeriden gelen sesler üzerine merakla kapıyı tıklatan sekreterine "Gelme!" diye haykırdı. Masasındaki sudan bir yudum alıp kuruyan dudaklarını ıslattı. Ellerini beline koyup dakikalarca volta attı. Biraz sakinleşir gibi olunca okumayı sürdürdü. Sana aşağıda evimizin ve hastanenin adresini, telefonunu veriyorum. Başka bir nedenle asla sana gel demezdim. Ama şimdi bunu yapmak zorundayım. Bana karşı duyduğun öfkeyi ertele ve lütfen gel. İlk kez denizimizin bir ihtiyacını sen olmadan gideremiyorum. Sen gel. İstersen ben bu kez gerçekten Kore'ye dönerim. Merhametine sığınıyorum. Beni affet. Çinlin Ohen Sun. Boğulmak üzereydi. Hemen kaçmak, bu iğrenç binadan, bu sefil iş yerinden uzaklaşmak istedi. Ceketini kaptığı gibi fırladı. Sekreteri endişeyle arkasından seslendi. "Efendim, iyi misiniz?" Duymazdan geldi. Zemin kata indiğinde güvenlik görevlilerinin turnikeyi açmalarını bile beklemedi. Üzerinden atlayıp geçti. Döner kapıdan koşarak çıktı. Genel müdürlük binasının yüz metre kadar ilerisindeki çocuk parkında buldu kendini. Bir banka oturdu. Oynayan çocuklara baktı. Özellikle kızlara. Merakla, hangisi on bir yaşında acaba diye tek tek inceledi. Sonra hiç tanımadığı kendi Deniz'inin bir daha asla salıncağa binemeyeceğini düşündü ve yine nefesi kesildi. Hiçbir şey düşünemeden saatlerce oturdu. Sonra babamı buldu, cep telefonundan numarayı çevirdi. "Oo beyefendi, bu ne şeref!" diye açtı telefonu yaşlı adam. "Baba, torunun felç olmuş, Amerika'ya gidiyorum. Beni artık evlatlıktan reddedebilirsin. Çünkü ben seni şu an itibariyle zaten reddediyorum." Bir çırpıda ağzından çıkan bu sözlerin soğukluğuna kendisi bile inanamadı. Yaşlı adam tam "Ne çocuğu, ne felci, ne Amerika'sı" diyordu ki telefonu kapattı. Parktan çıkıp geçen ilk taksiye bindi. Yeni bir öyküde buluşmak üzere. Sevgilerle.